Sözcü gazetesi yazarı Aytunç Erkin, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in videoları hakkında İçişleri Eski Bakanı Saadettin Tantan'ın açıklamalarını köşesine taşıdı. Saadettin Tantan, "Türkiye'de sistemli bir mafya siyaset uygulamalarını görüyoruz. Devletin gerçek sahipleri bunlar oldu. Devlet eskiden kendi kendisini denetleyebiliyordu. Hukuk vardı her şeye rağmen. Siz birlikte hareket etmişsiniz, mitingler yapmışsınız. Çok net, siyasetin desteği olmadan olmaz. Erdoğan ülkesini seviyorsa bu işe dur demeli." İfadelerini kullandı. Aytunç Erkin'in, "Bana devletten hala bilgi servisi var," mesajı verdi, başlıklı yazısı şöyle oldu, İlk video iki Mayıs'ta yayınlandı. Türkiye'nin dizi film izler gibi beklediği Sedat Peker videolarının altıncısıyla birlikte toplamda on beş milyonu aşkın kişi açıklamaları izledi. Son videoda kurduğu cümleleri, süreci başından bu yana takip eden İçişleri Eski Bakanı Saadettin Tantan'a sordum. Bir anlamda Peker'in şifrelerini çözmeye çalıştım. Tantan, devlet geleneği olan Türkiye'nin yaşadığı bu tablodan dolayı üzgünüm, dedi ve ekledi, online eğitim dediler, mafya eğitimi verdiler. Çünkü, bin dokuz yüz doksan üçte çıkan, Silahlı Silahsız Suç Örgütleriyle Mücadele Kanunu, iki bin altıda kaldırıldı, bin dokuz yüz doksan dokuzda Çıkar Amaçlı Suç Örgütleriyle Mücadele Kanunu iki bin beşte kaldırıldı. Hepsi bu iktidar döneminde. Delilden suça gidilmesi gerekirken suçtan delile gidiliyor. Siyaset devlet oldu. Normalde devlet vardır. Yasama, yargı, yürütme, şimdi gelelim altıncı videoya. Sedat Peker, şimdi altı yüz on üç kişiye dinleme kararı almışlar, bir organizasyon içindeler, iddiasında bulundu. Tantan bu cümleyi şöyle değerlendirdi, bilgi alabildiği adamları olduğu mesajını verdi. Devletin içinde etkin olduğunu anlatmaya çalıştı. Bu çok vahim. Çünkü, bir dönem nasıl dinlenemeyen odalar dinlenebildiyse bugün de bu şahsa bilgi servis edenler var. Bilgi alıyor, kaydediyor ve konuşuyor, ifadelerini kullandı. Peker konuşmasında, A B D Savunma Bakanlığı Pentagon'a yakın bir isim olan uzman Michael Rubin'in makalesine atıfta bulundu ve kendisine kurulduğunu iddia ettiği tuzakla ilgili, fitilin ilk ateşlenmesi Michael Rubin adında Amerikalı bir yazarın yazdığı yazıyla oldu, dedi. Saadettin Tantan bu cümleleri şöyle okudu, bakın A B D ve Fransız gazetelerinde bu videolar gündemde. O şahıs, beni yabancı servislerin kucağına atmayın, mesajı veriyor. Çünkü, yabancı servisler bu adamları havada kapar. Araştırma dediği bilgilerini kullanır ve Türk devleti aleyhine kullanırlar. Bu yüzden Rubin mesajı verdi. Sedat Peker, büyük skandallar benim gibi insanların anlattıklarıyla ortaya çıkar, ömrü devletin içinde geçmiş, istihbaratta, poliste, askeriyede, siyasette, sokakta geçmiş. Benden çıkacak, bakkaldan değil ki. Soydunuz devleti tarihin her döneminde, dedi. Tantan çok net konuştu, devletin elinde illegal faaliyette olanların arşivi vardır. Ve devlet içinde birileri bu arşivi kullanarak bazı iş adamlarından menfaat temin eder.
O şahıs, bunların hepsini biliyorum. Ama ben aldığım paraları dağıttım, siz dağıtmadınız. O paraları alıp başka hesaplar içinde olanlar var, diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mesaj verdi. Esas mesele de bu. Devlet, terörle mücadele eden isimsiz kahramanlarına saygısızlık ediyor. Bu isimlerin kullanılması, bin dokuz yüz seksen öncesi ve sonrasında bu isimlerin kullanılması, son on dokuz yılda geldiğimiz nokta. Maalesef, organize suç örgütleri devleti teslim aldı. Sedat Peker konuşmasında, bir gün Tayyip abi, Erdoğan, görecek. Uluslararası ölçekte suç örgütleri var, ahtapot gibi. Türkiye'yi, çevre ülkeleri sarmışlar. Tüm dünyanın birçok ülkesine çöreklenmişler. Çevresini saran bunları budayacağına inanıyorum, iddiasında bulundu. Tantan şu değerlendirmeyi yaptı, birincisi, İmaj çalışmasını Erdoğan üzerinden yapmaya çalışıyor. Birilerini ayırıyor, birilerine saygı gösteriyor. Beni kaybetmeyin, beni kazanın demeye getiriyor. Aslında bu oyunu Cumhurbaşkanı Erdoğan bozar ama bunu yapar mı? İktidarın samimi olmadığı her halinden belli. Samimi ise gerçeği ortaya çıkarır ve soruşturmaya başlar. İktidar bu yüzleşmeyi yapabilir mi, bana yapamaz gibi geliyor. Saadettin Tantan şu analizle bitirdi, Türkiye'de sistemli bir mafya siyaset uygulamalarını görüyoruz. Devletin gerçek sahipleri bunlar oldu. Devlet eskiden kendi kendisini denetleyebiliyordu. Hukuk vardı her şeye rağmen. Siz birlikte hareket etmişsiniz, mitingler yapmışsınız. Çok net, siyasetin desteği olmadan olmaz. Erdoğan ülkesini seviyorsa bu işe dur demeli, dedi.